Bakalım.
Ali istesen denk gelmez.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Hı.
Hı hı.
Ne söylüyordun az önce?
Acı biberli ekmek.
Çok da istemiyormuş herhalde herhalde. Çünkü bir ara şey başkaları bakıyordu.
Ne bunlar? Neye yarıyor bunlar?
220'ye falan verirmiş herhalde evi.
Onlar mesela çocuklarını varlarını güçlendirir.
Evin şeyi avantajı tek avantajı çok büyük olması.
Hmm, güçlendirir mi?
Evet.
Herhalde bayağı büyük.
Başka ne işe yarar? Mesela başka neler güçlendirir?
Ama güvenli bilmiyorum yani.
Mesela
Var.
pilav güçlendirir ve çocuklarını yoğurttan batırır öyle yerim.
Hadi ya. Ama çoğu inşaat şeyi kötü ya. Bunda kalitesiz yapıyorlar ya. İlk yapıldığı için inşaat hepsi kalitesiz kullanıyor.
Peki başka sebzeler var mı? Mesela güçlendiren sebzeler var mı?
Var.
Neler mesela?
Mesela pilav, yoğurt, acı biber, hepsi.
Sen iyileştin mi Ali? Kendine geldin mi iyice? Baya kötü olmuş.
Hepsi insanları güçlendiren şeyler.
Ali
Peki ıspanak
Evet.
saldırı vardı belki herhalde.
güçlendirir mi?
Evet.
Havuç?
Çıkar bakalım.
Evet.
Hadi.
Peki sen hangisini daha çok seviyorsun?
Çıkarma onu.
Elmayı çok seviyorum.
Okey.
Elmayı çok seviyorsun. Peki hangi elmayı?
Sen çok anlayacaksın, çok anlayacaksın.
Sarı mı, kırmızı mı, yeşil mi?
Al al bana
Yeşil.
Yeşil elma, ekşi olanlar yani.
Götürdün onu. Gel sana böyle döner.
Evet. Ekşi.
Tamam al onları tak hadi.
Anladım.
Al. Hadi iki tane verdim sana.
Başka faydalı bir şey var mı?
Hadi onlarla oyna sen.
Evet.
Neler?
Yeni evi sevdin mi Ali?
Mesela
Beğendin mi yeni evi?
bitti.
Bu kadar.
Gerçi bu aralar şanssızlandım.
Bunları yersek güçlü oluruz.
Evet.
Hava iyi gidiyor.
Peki tarifini vermek istediğin bir yemek var mı?
Gerçi ev şu an
Evet.
Hangi yemek?
şeyden apartman tamamen boş ya. Ben de boş,
Pilav.
Ver bakayım tarifini.
boş olduğu için
Nasıl yapılıyor pilav?
Pilav yiyecekleri vardı.
Onlarda da mı yok elektrik suyu? Ha hiçbirinin içinde yok.
Güçlendirir.
Yani tamam.
Yoğurttan batırır.
Sıkıntı
Öyle yeniyor. Peki pilav nasıl pişirilir?
Evet.
Bu hafta gelir o zaman da ev okul izni aldıysa.
Peki pilav karıştıracağız, karıştıracağız yavaşça. Bu kadar.
Hmm. Sonra kapağını kapatacak, pişecek.
Birkaç gün
Böyle mi?
Evet.
verir bence.
Tamam. O zaman afiyetle yiyebiliriz.
3-5 ay da belli olmuyor da.
Evet.
Görüşürüz.